Merhaba sevgili arkadaşlar, geldik Haziran ayına, ilk haftasına giriyoruz ve bayramla giriyoruz. Ayın 6, 7, 8, 9'u Kurban Bayramı. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Haziran hızlı geliyor ama bu hafta hakikaten bayrama da yakışır şekilde güzel bir hafta. Çok gezegen hareketi yok. Venüs'ümüz ayın 6'sında Cuma günü Boğa burcuna geçiyor. Çok rahat ettiği bir yerde ama geçmeden önce de zaten Venüs'ün ayın 4'ünde Jüpiter'le güzel bir sekstili var. Merkür'ün Mars'la güzel bir sekstili var. Yani uyumlu, böyle harekete geçtiğimizde hem iletişimle hem işte sevdiklerimizi ziyaret edeceğiz, tatilde olacağız. Güzel açıların olması haftayı da güzel geçireceğimizi gösteriyor ve hafta sonuna doğru da Venüs'ün Boğa burcuna geçmesi keyif, eğlence, sevdiklerimizle bir arada olma şeklinde zaten destekleyici güzel bir haftayla geçireceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi koçlar bu hafta özellikle Venüs ve Merkür'ün bu güzel açılarını üçüncü ev etkileri var. Şimdi birincisi pazartesi günü güzel böyle yakın çevreden gelebilecek güzel etkiler var. Buna diyelim kendi sevdiklerini ziyaret etmek ya da kendini güzel ifade etmek diyelim. Ve aynı zamanda da aşk ilişkilerle ilgili de Mars'ın Merkür'le yapacağı güzel açı belki harekete geçeceği, konuşabileceği, kendini ifade edebileceği bir haftadan geçecek sevgili koçlar. Ayrıca Venüs onların ikinci evine geçince Cuma'dan sonra maddi konularla ve değerler konusuyla ilgili de güzel bir aya girmiş olacaklar. Güzel bir hafta diliyorum ve iyi bayramlar sevgili koçlar. Sevgili boğalar, sizlerin üçüncü evindeki Jüpiter, Merkür güzel açılar yapıyor. Öncelikle bir bilinçaltı sizin yöneticiniz 12. evinizde güzel açıyla birlikte kendinizi ifade edemediğiniz yerlerde aslında anlaşılabileceğiniz ve kendi yeteneklerinizi de fark edebileceğiniz birkaç gün olacak ilk haftanın başı. Ama sonrasında Cuma günü Venüs birinci evinize geliyor, parlayacaksınız sevgili boğalar. Aynı zamanda Merkür'ün Mars'la olan güzel açısı da ev yerleşimle ilgili yakınlarla kuracağınız konuşmalar, muhabbetler, iletişim gayet güzel akıyor. Şans ve bereketi açık. Sonrasında Jüpiter zaten 3. evinize gelecek. Yakın çevre, kardeşler, kısa seyahatler çok güzel akmaya başlayacak. Yıl boyunca sevgili boğalar, size de güzel bayramlar, iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgili ikizler, sizlerin birinci evi aktif. Zaten yeni ay orada olmuştu. Jüpiter şimdi oradan sizin 11. evdeki Venüs'e güzel bir açı yapıyor. Girdiğiniz gruplar, organizasyonlar, gittiğiniz tatilde, görüştüğünüz arkadaşlarla ilgili kendinizi ifade etmek, konuşmak hem çok güzel akacak hem de bazı fırsatları da önünüze getirecek. Aynı zamanda bunlar yakın çevreyle ilgili de güzel iletişim, kendini ifade etmek ve Mars 3. evinizde biraz seyahatte, yola, trafiğe dikkat etmekte fayda var diyelim. Sonrasında Jüpiter sizin ikinci evinize geliyor. Maddi olarak çok destekleneceğiniz bir yıla giriyorsunuz. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Evet sevgili yengeçler, şimdi sizlerin birinci evine onu itibarıyla Jüpiter gelecek. Zaten yılın en şanslarından birisiniz diyelim. Ama bu hafta özelinde tepe noktanızdaki Venüs, görünür olduğunuz statü ve meslekle ilgili konular, ama şimdi sonuçta bayram haftası, görünür olduğunuz alandan Venüs çok güzel bir açı yapıyor sizin 12. evinize. Belki de böyle arkanızda güzel şeyler, haberler alacaksınız. Farkında olmadan sizin için akan güzellikleri göreceğiniz bir hafta olacak. Aynı zamanda maddi olarak da belki takıldığınız, zorlandığınız konular varsa onlarla ilgili kuracağınız iletişimler, kendinizi ifade etme, güzel şeylere sebebiyet verecek. Onun itibariyle de zaten bu konuda da çok rahatladığınızı göreceksiniz sevgili yengeçler. Güzel, iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Aslanlar, Venüs 9. evden, yani uzaklardan seyahate çıkabilirsiniz. Seyahat haftanız olabilir. Güzel, Jüpiter'den de güzel bir etki alıyor. Yani orada gireceğiniz gruplar, arkadaşlıklar, ortamlar, hayalleriniz güzel bir hafta getiriyor size. Mars'ta birinci evinizde zaten Merkür'e güzel etki yapıyor. Girdiğiniz ortamlarda da kendinizi ifade etmek, harekete geçmek, harekete geçtiğinizde bereketiniz artacağı bir hafta sevgili aslanlar. Sonrasında Venüs sizin 10. evinize geliyor hafta sonu itibariyle. Ondan sonra bir ay boyunca da görünür olduğunuz meslek, kariyer, iş konuları gündeminizde güzellikler taşıyacak. Venüs de Cuma itibariyle tepe noktanıza gelecek ve bir ay boyunca sizi meslek, kariyer gibi konularda olumlu etkileyecek sevgili aslanlar. Size de güzel bir hafta ve bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Evet sevgili Başaklar, şimdi sizlerin Venüs 8. evde maddiyat ya da işte gelirler konusunda güzel etkiler getirmişti zaten. Belki de bazı krizleri çözmenizi sağlamış olabilir. Şimdi onun güzel etkisi tepe noktanızda yeni bir iş başlattığınız bir meslekle ilgili olumlu bir açı alıyorsunuz. Aynı zamanda 12. evinizdeki Mars'ın Merkür'le kuracağı tepe noktasına meslek alanında kendinizi ifade etmek ve belki de sıkıntı yaptığınız bazı krizleri aşabileceğiniz, artık bunun üstesinden geleceğiniz bazı kararlarla da buraları halletmiş olacağınız bir haftadan geçeceksiniz. Venüs Cuma itibariyle 9. evinize geliyor ve belki seyahatler, uzaklara gitmek, internet üstünde yapılan işlerle ilgili de olumlu, güzel bir aya başlatıyor sizi. Sevgili Başaklar, aynı zamanda Jüpiter 11. evinize geçecek. Onundan itibaren gruplar içinde olmak, yeni arkadaşlıklar ya da hayal ettiğiniz hayallerinize doğru yürümek açısından Jüpiter bir yıl boyunca burada sizi destekleyecek. Güzel bayramlar olsun sizler için de. Evet sevgili teraziler, şimdi sizin Venüs zaten 7. evinizde, ikili ilişkiler, işte girdiğiniz yeni ortaklıklar, yeni tanıştığınız insanlar güzel etkiler getirdi. Şimdi bunun etkisiyle birlikte Jüpiter'in 9. evden güzel açı yapıyor. Belki bir seyahate gitmek, partneriniz varsa onunla bir geziye çıkmak ya da içinde bulunduğunuz, beraber olduğunuz arkadaşlarla belki internet üstünden güzel bir şeyler yapmak şeklinde işleyebilir. Aynı zamanda çünkü Mars da güzel bir açı yapıyor buraya. İletişim kurmak, gruplar içinde olmak, hani gireceğiniz ortamlarda kendinizi ifade etmek şeklinde güzel akacak. Jüpiter daha sonra sizin 10. evinize geliyor. Onundan sonra iş konularında da bereketiniz artıyor sevgili teraziler. Ve aynı zamanda Venüs hafta sonu 6'sı itibarıyla para evinize geçiyor. İkili ilişkilerden gelirler var ya da ortaklıklarla ilgili kurduğunuz iletişimde para kazanacaksınız. Bu bir ay boyunca size çok ciddi güzel gelirler getirebilir sevgili teraziler. İyi bayramlar diliyorum sizlere de. Evet sevgili akrepler, şimdi sizlerin 6. evindeki Venüs günlük rutinlerinizi, iş, ilişkiler falan koşturmacalarla ilgili güzel etkiler getiriyor. Tam da çıkmadan önce. Şimdi sizin 8. evinizdeki Jüpiter'le güzel bir açı yapacak. Belki de iş, ilişkiler ya da günlük rutinlerle ilgili olumlu attığınız adımlar maddi olarak da size gelir sağlayacak olabilir. Aynı zamanda Mars tepe noktanızdan bu işle ilgili de olabilir. Yeni başlattığınız bir iş, peşinde koşturduğunuz bir işle ilgili belki gelirleri alabileceğiniz bir hafta olacak sizin için. Daha sonra Venüs zaten 7. evinize geliyor. Hafta sonu itibariyle ikili ilişkiler güzel akmaya başlayacak. Sevgili akrepler, aynı zamanda zaten Jüpiter sizin 9. evinizde seyahati filan destekleyecek bir yıl boyunca onundan itibaren size de iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Evet sevgili yaylar, şimdi Venüs sizin 6. evinizde günlük rutinleriniz, iş konuları güzel etkiler getirmiş yok. Evet sevgili yaylar, şimdi Venüs sizin zaten 5. evinizdeydi. Aşk ilişkiler, çocuklarla ilişkiler ya da sizin eğlence anlayışınız çok eğlenceli, güzel bir zaman getirmiş olabilir size. Ve şimdi 7. evinizdeki Jüpiter'le de güzel bir şey yapacak bu hafta, açı yapacak ve oradan öyle çıkacak. Demek ki ikili ilişkilerle ilgili güzel bir hafta. Kendinizi ifade edeceğiniz, aynı zamanda bu yurt dışı yabancılarla ilgili seyahatlerle ilgili de Mars'ınızı harekete geçiriyor. Demek ki burada sizin iletişimle, ikili ilişkilerle ilgili güzel bir hareketlenme söz konusu. Bayram itibariyle de belki bir seyahat sizi, özellikle de biraz daha uzaklar size çok iyi gelebilir. Ve şeyinden 6'sından itibaren Venüs 6. evinize geçince günlük rutinler, iş konuları da çok güzel etkilere maruz kalacaksınız sevgili yaylar. Jüpiter sonrasında onun da 8. evinize geliyor. Bir yıl boyunca maddi olarak çok destekleneceğiniz bir yıldan geçeceksiniz. İyi bayramlar olsun. Bu da size güzel haberim olsun sevgili yaylar. Görüşmek üzere. Evet sevgili oğlaklar, sizlerin 5. evinde, pardon, Cuma'dan sonra Venüs 5. evinize gelecek. Cuma itibarıyla bir ay boyunca aşk ve ilişkiler, çocuklarla ilgili gelişmelere çok açıksınız. Dikkat diyelim. Ama şu anda 4. evinizden güzel bir açı yapıyor. Sizin ev, aile yerleşimle ilgili güzel etkiler var. Günlük rutinleriniz, bir seyahate gidiyorsanız, bir şeyler yapacaksanız bu bayramüstü çok da güzel akacak etkiler var. Jüpiter böyle 6. evinizde olduğu için çok ciddi zenginlikler falan getirir. Ve aynı zamanda sevgili oğlaklar, sizin Mars'ta 8. evinizde olduğu için maddi olarak da belki yaptığınız bir iş, attığınız bir adım falan burada güzel etkiler getirecek, iletişim kurduğunuz her türlü ilişkiden fayda sağlayacağınız ya da uğraştığınız bir maddi konu varsa onu halledebileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Aynı zamanda Jüpiter 10'u itibariyle sizin 7. evinize geliyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar çok desteklenecek bir yıl boyunca. Sevgili oğlaklar, lütfen bunu değerlendirin derim. Venüs'ü söyledim. Cuma itibariyle de bir ay boyunca aşk ve ilişkilere açıksınız. Dikkat edin diyelim. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Sevgili kovalar, şimdi Venüs sizin 3. evinizde, sizi yakın çevre, işte ilişkiler, yeni hareketler falan konusunda bir aydır böyle destekliyordu. Yeni iş ilişkiler, belki bazı sorumluluklar almanızı istemiş olabilir. Cuma itibariyle 4. evinize geçecek. Ev yerleşim konusunda biraz rahatlamanızı sağlayacak bir aya giriyorsunuz. Şimdi bu hafta özellikle 3. evden sizin 6. evinizdeki 5. evinizdeki Jüpiter'e güzel bir açı yaptığı için belki yakın çevre, kardeşler, seyahat konusunda destekleniyorsunuz. Çocuklarla ilgili, aşk ilişkilerle ilgili kısa bir seyahat, kısa yolculuklar güzel desteklenir bir açıda. Aynı zamanda da sizin 7. evinizdeki Mars da buraya güzel bir açı yaptığı için belki iletişimle, ikili ilişkilerle ilgili olan sorunları çözme, belki harekete geçtiğinizde kısa bir seyahate bir şeyleri de tatlıya bağlama şansınız var. Ve sizin zaten onu itibariyle 6. evinize Jüpiter gelecek. Hem iş hem günlük rutin, neyse sizi biraz yoran konularla ilgili iyicil etkilerle bir yıl boyunca destekleneceksiniz sevgili kovalar. Size kolay gelsin. İyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Evet sevgili balıklar, yılın şanslarından biri de sizsiniz. Jüpiter 5. evinize geçecek. Onun itibariyle hem çocuklar hem aşk ilişkiler hem yetenekler konusunda acayip destek geliyor. Lütfen onundan sonra gözünüzü dört açın. Yeni bir aşk gelebilir, yeni bir çocuk gelebilir. Şimdi bu hafta ikinci evdeki Venüs sizin 4. evinizdeki Jüpiter'e güzel bir açı yapıyor. Belki yerleşimle ilgili bir aile fertleriyle ilgili bir şey vardı. Hani maddi konuda halletmeniz gereken bir şeyler vardı. Venüs'ün güzel bir açısıyla burayı halledeceksiniz. Ya da aile bireyleriyle ilgili güzel bir seyahat var. Burada siz maddi olarak destekleniyorsunuz diyelim. Sonrasında Cuma itibariyle bu Venüs 3. evinize geçiyor. Kardeşler, yakın çevre, yeni başlattığınız bir şeyler konusunda çok destekli bir aydan geçeceksiniz. Aynı zamanda Mars zaten sizin 5. evinizde, 6. evinizde biraz günlük rutinler, yaptığınız iş konusunda mücadeleleriniz vardı. Şimdi tam da hani buna taşınma, yerleşim her türlü konuda dahil. Şimdi buraya Merkür'le güzel bir açı yapacağı için konuşmalar, işte belki bu seyahat ve bayram dolayısıyla bir araya gelmeler sizde bu alanları da çok rahatlatacak, etki getirecek sevgili balıklar. Sizlere de iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu hafta gerçekten güzel açılarla tam da bayrama yakışır şekilde geçireceğiz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Ben Haziran ayının videosunu da çektim. Onu da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Lütfen ona da bir göz atın. Haziran ayı bayağı hareketli geliyor çünkü. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.